Esenyurt Devlet Hastanesi'nin önündeyiz. Esenyurt Devlet Hastanesi'nin önündeki durumu da ekranlarınıza getiriyoruz bir yandan. Burası çok kalabalık. Burada tabii bir yandan e, üzüntü var. E, bir e, mensubunu yitirmiş olan e, hareketten bahsediyoruz. O yüzden e, kalabalık bir grup halinde burada bir araya geldiler. Onlar da sloganlarla bu yaşadıklarına, bu olaya tepki gösteriyorlar. Bu süre içerisinde bu saldırı gerçekleştiğinde tabii e, bir yandan az evvel Sayın Mehmet Müftüoğlu da değinmişti.
Sağduysa.